Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Giriş Ünitesi üçüncü bölümle karşınızdayız. Bu videomuzda edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisini inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Edebiyatın bilim dallarıyla ilişkisi. Edebiyatın temel ögesi dildir. Dil, edebiyatın dışında diğer bilim dallarının da anlatım aracıdır. Bu nedenle edebiyatın felsefe, psikoloji, sosyoloji, hatta tarih, coğrafya, ekonomi ve benzeri bilim dalları ile yakından ilişkisi vardır. Edebiyat araştırmalarında yazarın biyografisi yazılırken tarih biliminden, yaşadığı ortam aktarılırken sosyolojiden, yani kültürel yapı verildiği zaman, yazarın içinde bulunduğu ruhsal durum tasvir edilirken de psikolojiden yararlanılır. Yazarı etkileyen toplumsal, siyasal ve felsefi görüşler de diğer sosyal bilimlerin yardımıyla ortaya konur. Edebiyatın diğer bilimlerle ilişkisi. Edebiyatla bilim arasında çeşitli düzeylerde ilişki söz konusudur. Bu ilişkinin temel nedenleri edebiyatın insana ait hiçbir şeye kayıtsız kalmamasıdır. Ve dilin hem edebiyatın hem de bilimin ortak ögesi olmasıdır. En önemli ortak özellik bu. Hem insan hem de dilin kullanılması edebiyat ve diğer bilimlerle ilişkinin temelidir. Edebiyatın konusu insandır. Edebiyat insanların iç dünyalarına, ilişkilerine, doğal ve sosyal çevrelerine, toplumsal yaşamına, ekonomik, siyasi ve sosyal değişmelere ayna tutan güzel sanatlar dalıdır. Edebiyat bu yönüyle tarih, felsefe, psikoloji, sosyoloji ve coğrafya gibi bilim dallarıyla yakından ilişkilidir. Edebiyat ürünlerini ortaya koyarken çeşitli bilim dallarıyla ilişki kurar. İşte bu videomuzda o çeşitli bilim dallarından birkaç tanesini göreceğiz. Hemen görmeye başlayalım. Edebiyat tarihi ilişkisi. Her edebi metnin içinde oluştuğu tarihi bir dönem vardır. Ve edebi metinlere bu dönemin özellikleri ve izleri yansır. Edebi metinlerin konusunu, yazıldığı dönemin olayları, sosyal ve siyasal yapısı, dünya görüşü oluşturur. Bu eserleri anlamak ve doğru yorumlanabilmek için o dönemin tarihini bilmek gerekir. Ayrıca kimi edebi eserler konusunu doğrudan tarihte, tarihsel gerçeklerden alır. Bu tür eserlerde tarih bilimine yardımcı olur, kaynak oluşturur. Şimdi şöyle bakalım. Milli Edebiyat dönemini eğer incelemek istiyorsak, yani o dönemde yazılan bir romanı incelemek istiyorsak o dönemin tarihini bilmemiz lazım. Farz-ı misal e, Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanına baktığımız zaman o dönemin zihniyetini bilmezsek tam olarak o romanı anlayamayız. Ya da Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek romanını iyi irdeleyebilmemiz lazım. O dönemin yaşantısını, tarihini iyi bilmemiz lazım. Milli mücadele döneminde neler yaşanmıştır? Bunun tarihsel yönünü bilmemiz lazım. Yine e, Cumhuriyet dönemine baktığımız zaman bazı e, özellikler ortaya çıkıyor. Mesela İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biraz daha marjinal e, anlayışlar ortaya çıkıyor. Biraz daha kişisel özgürlüğe önem veren, toplumsal özgürlüğü biraz geride bırakan ve kişinin yani bireyin ön plana çıktığı bazı e, anlayışlar ortaya çıkıyor. Bunların da nedeni o tarihi anlayıştır. Yani o İkinci Dünya Savaşı'nın verdiği etkidir. Bu yüzden edebiyatı tarihten, tarihi de edebiyattan bağımsız sayamayız. Edebiyat coğrafya ilişkisi. Belli bir olayı anlatan edebi eserlerde mekan yani yer kavramı vardır. Olaylar belli mekanlarda yaşanır ve o mekanın yani coğrafyanın eserdeki kahramanlar üzerinde yarattığı etkiye yer verir. Böylece edebiyat coğrafya biliminden yararlanmış olur. Gezi yazısı gibi bazı metinlerde belli bir çevreyi, coğrafyayı tanıtmak amacıyla yazılır. Bu durumda da edebiyat coğrafya bilimine katkıda bulunmuş olur. Şimdi şöyle düşünelim. Ee, yine Cumhuriyet döneminden, Milli Edebiyat döneminden örnek vermek istiyorum. Milli Edebiyat döneminde mekan olarak Anadolu'ya yönelmeye başlanmıştır ve artık insanlar Anadolu'nun nasıl bir yer olduğunu anlamaya başlamışlar. Daha önce Tanzimat döneminde, Fecriati, Mil, e, Servet Fünun döneminde Anadolu'ya inilmemiş, ancak Milli Edebiyat'la birlikte artık Anadolu eserlerde yer almıştır. Bu da e, coğrafi olarak Türkiye'nin bazı yönlerinin insanlar tarafından anlamasını sağlamıştır. Yine coğrafi özellikler edebiyatçılar üzerinde etki yaratabilir ki gezi yazısı öyle. E, ne yapıyor? Belli bir mekan vardır, güzelliğiyle bilinen bir yazar oraya gidiyor ve oradaki e, hissettiklerini, o coğrafyanın, o mekanın ona verdikleri hisleri gezi yazısında dile getiriyor. Edebiyat coğrafya ilişkisi bu şekilde. Edebiyat sosyoloji ilişkisi. İnsan toplumsal bir varlıktır ve edebiyatın konusu da insandır. Edebi eserler insan ilişkilerine, toplumun duyuş ve düşünüşüne göre şekillenir. Sosyolojinin konusu da toplum olduğu için her iki bilim dalının pek çok ortak özelliği bulunur. Edebi eserlerin bir kısmı topluma öncülük etmek, onu değiştirip geliştirmek amacını taşır. Bu yönüyle de edebiyat sosyoloji bilimine katkıda bulunur, kaynaklık eder. Yine bu sefer Tanzimat Edebiyatı'ndan örnek vereceğim. Tanzimat Edebiyatı'nda e, Batıya yanlış yönelme var. Yani yanlış batılılaşma vardır Tanzimat döneminde. Buraya baktığımız zaman oradaki romanlardaki kahramanlarımız genelde Batı'yı yanlış tanırlar ve onlar gibi konuşmaya, yabancı Fransızca sözcükler kullanarak aslında onlar gibi, yani Batılılar gibi olmaya çalışmışlardır. Bu durumda nasıl gülünçlüklere düştüklerini biz eserlerde görüyoruz. Özellikle Felatun Bey ile Rakım Efendi yine Araba Sevdası adlı romanda yine edebiyat sosyoloji ilişkisini görebiliriz. Aslında neredeyse bütün romanlarda edebiyat sosyoloji ilişkisi vardır. Yine Yaşar Kemal'in İnce Mehmet adlı romanında ağalık düzenini görüyoruz. Ağalığın e, köylüler üzerindeki baskısını görüyoruz. Bu da yine sosyolojik e, yönünü gösteriyor bize o dönemin anlayışında. Umarım anlaşılmıştır. Edebiyat psikoloji ilişkisi. Edebi eserler insanı tüm yönleriyle incelemeyi ve tanıtmayı amaçlar. Geniş ruh çözümlemeleri yapar. İnsan iç dünyasını, duygu ve hayallerini anlatır. Böylece okurun insan denen varlığı çok yönlü olarak tanımasına yardımcı olur. Bireyin iç dünyasını konu alan bu eserler hem psikolojiden yararlanmış hem de psikoloji bilimine katkı sağlamış olur. Yani bireyin iç dünyası içinde yaşadıklarının eserlere yansıması edebiyatın psikolojiyle olan ilişkisidir. Örneğin Mehmet Rauf'un Eylül, Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar gibi romanlar psikolojik tasvir ve tahlillere geniş yer vermektedir. Bu da edebiyatla psikoloji arasındaki ilişkiyi gösterir. Edebiyat felsefe ilişkisi. Felsefe, maddeyi ve yaşamı çeşitli yönlerden inceleyen bir düşünce sistemidir. Bazı edebi metinler felsefi bir düşünce sistemine göre oluşur. Örneğin, klasizm akımına bağlı sanatçılar Descartes'in rasyonalizmine göre yaşamı ve insanı anlatmıştır. Bu durumda edebiyat doğrudan felsefeden, felsefi düşünce sisteminden yararlanmış olur. Kimi edebi eserlerde yer alan fikirler ve bakış açısı felsefede yeni bir düşünce sisteminin oluşmasına katkı sağlar. Şöyle düşünelim. Mesela realist romanlarımız var ya da naturalist romanlarımız ya da işte postmodern romanlarımız var. Bunlar nasıl oluşuyor? Bir edebi akımın etkisiyle oluşuyorlar. Ya da şöyle düşünelim. Bir yazar, bir düşünce, bir e, roman yazar, bir e, deneme yazar ne yapar? Orada bir felsefi düşünce ortaya koyar ve edebiyatla felsefe arasında ekstradan bir ilişki, yeni akımların ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. Bu da edebiyatla felsefe arasındaki ilişkiyi gösteriyor. Yani akımlar dediğimiz klasizm, romantizm, realizm, naturalizm, sembolizm, parnasizm, empresyonizm, ekspresyonizm, dadaizm, kübizm bunlar nedir? Edebiyatla felsefe arasındaki ilişkiyi göstermektedir.
Edebiyat, bilim ve teknik ilişkisi. Edebiyatla bilim etkileşim içinde varlıklarını sürdürür. Yazar, bilimlere ait olguları, ilkeleri edebiyatın kuralları ve estetik kalıpları içinde araç olarak kullanır. Edebi eserler bilimsel çalışmalara ilham kaynağı olabilir. Edebi eserde hareketle bilim insanları yeni buluşlar gerçekleştirebilir. Jules Verne'nin insanoğlunun Ay'a henüz gitmediği bir dönemde yazdığı Ay'a Seyahat adlı romanı edebiyatın bilime kaynaklık etmesinin bir örneğidir. Öte yandan bilim de edebiyata kaynaklık edebilir. Yani bilimsel gelişmelerin romanlarda yer alması ya da işte diğer türlerde yer alması yine edebiyatla bilim ve tekniğin ilişkisi olarak görülür. Yani hepsini toparlayacak olursak edebiyatın bilimlerle ilişkisi olduğu gibi bilimlerin de edebiyatla ilişkisi vardır. Çünkü edebiyatın kaynağı insan ve dildir. Diğer bilimlerde de insan ve dil etkili olabiliyor. Bu yüzden de edebiyatla bilim arasında karşılıklı bir ilişki söz konusu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Abone olursanız sevinirim. Devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.